Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerimiz, yine bir ablamızı yolcu etmek için burada toplandık. Rabbim tahsilatlarını affeylesin. Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. Yaşam onun elinde, rızık onun elinde, hastalıklar, şifa hep onun elinde. Onun için ölümler eskiye oranla değişti. Aniden ölümler var, kalp ölümleri var. Önceden dedelerimiz, ebelerimiz yataklarında yatarlardı. Bir sene, iki sene bakılırdı. Şimdi aniden kalp hastalıkları var, başka hastalıklar var. Aniden gidiliyor. Onun için haklarımız varsa birbirimize halelleşelim. Başka işlerimiz varsa onları da halletmeye çalışalım. Kimin ne zaman öleceğini Allah bildiği için ne yapalım? İbadetlerimizi daim edelim. Yani şu anda gencim, sonra ölürüm. İşte seksen yaşına varınca kılarım, altmış yaşına varınca kılarım gibi şeyler aklımızdan çıkartalım. Helallik alalım, ondan sonra namazımızı kılalım inşallah. Ey cemaat-i müslümin, bu meyyiti merhumeyi hali hayatında, hüsnü mematında nasıl bilirsiniz? Hüsnü haline şahitlik eder misiniz? Ahiret ait hak ve hukukunuzu helal ve hibettiniz mi? Helal ve hibettiniz mi? Helal ve hibettiniz mi? Allah şahitliğimizi kabul eyle. Merhumeye rahmet eyle. Geride kalanına sabır ihsan eyle. Günahların affı mağfiret eyleye. Peygamberimize komşu eyleye. Rıza lillah Fatiha. Allah için namaza, merhum peygamberimize selavata, merhumeye duaya, cenaze namazı için uyun hazır olun imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Cenaze ruhu için Allah rızası için El Fatiha.